Türkiye'nin ilk yerli yüzen evi Ankara'da yapıldı. Mogan Gölü'ne demir atan yüzen evin en önemli özelliği şüphesiz denizin üzerinde bir ev konforunu yaşatması. Her kıyıda değişen manzarası ve şıklığı ise yüzen evin vazgeçilmez kılıyor.
Dışarıdan herhangi bir tekne gibi görünüyor ama öyle değil. Türkiye'nin ilk yerli yüzen evi bu.
Yüzen ev toplam 160 metrekare, alt katı ise 100 metrekare. Bu alanda bir yatak odası, bir salon ve hemen yanında da açık mutfak bulunuyor. Evin tüm bölümlerinde rahatlık ve konfor ön planda.
Bu bulunduğumuz balayı teknesi olarak dizayn edildi. Çünkü bunlar yurt dışında çok kiralamaya veriliyor.
Evin kendisi de özel, içinde kullanılan malzemelerde. Suya dayanıklılığının dışında çevre dostu da aynı zamanda.
Kendi elektriğini üretebiliyor güneş panelleriyle ve hiç elektrik faturası ödemiyorsunuz. Aynı zamanda da itme gücünü de sağlayan iki elektrikli motorumuz var.
Yüzen evin mutfağı hem şık hem de her türlü detay düşünülmüş. İşte buraya mini bir fırın konulmuş. Fırının tam karşısında da ocak ve davlumbaz var. Bunların hemen altındaysa mini bir buzdolabı yer alıyor.
Tabii yüzen evi en cazip kılan unsur manzara zenginliği.
Burası yüzen evin ön balkonu. Güneşin doğuşunu, batışını izlemek için ideal. Manzara da bulunduğunuz yere göre değişiyor tabii. Tam bir keyif mekanı. Yüzen evin bir de terası var. Burada oturma grubu ve yemek masası bulunuyor. Hem denizin tadını çıkarmak hem de bahçe keyfi yapabilmek için.
Yüzen evin henüz Türkiye'de satışı yok. Yurt dışına ithal ediliyor. Değeri ise yaklaşık 320 bin dolar.